Sorarlarsa konuşarak çözdük deriz. Hah, gel savaşalım. Çocuk oyuncağı. Bir de gerçek silah kullansaydım. Dövüş mü? Şimdi mi? Ee, ne duruyoruz? Gidelim. Yükselmişler yine karşıma çıktı. Bu keyifli olacak. Beni mi sınayacaksın Alovi? Sına bakalım. Kohari dostlarım şu halimi görseydi... Hı, yaşlanmışsın derlerdi herhalde. İmparatorluğun sende kalsın tüylü. Başka numaran yok mu? Emektarım varken başka silaha ne hacet? Ben de huzur içinde bir hayat yaşamak isterdim ama işte... Boşuna emektar demiyorum. Bu kırdığı kaçıncı kafa? Kapa çeneni çogat. Hmm, bakalım olta atacak güzel bir yer var mı? Üf, fiyatlar da iyice uçmuş. Ben kaybetmem. Evet, lamba direği taşıyan bir adamdan dayak yedim. Son direnişlerimin de sonu gelmiyor. Aa, bir dakika, oltamı unutmuşum. Yaşlandım ama buradaki gençlere taş çıkartırım. Yakaladım. Hepiniz birden gelin. Zavallı Darkin. Shurima'nın oyuncağı, hiçliğin piyonu, silahının tutsağısın. Yüreklerini tutuşturan azim ne kadar güçlü görelim. Önce bir esne istersen, sonra bir yerlerin tutulmasın. Felakete şahit olduktan sonra insanı ayakta tutan hayattaki küçük zevkler oluyor. Mesela haşlanmış yumurta. Tanıdığım en cesur kahraman bir çocuktu. Bu senin için minik dostum. Hiçliğin imparatoriçesi, hükmün burada son bulacak. Kim olduğun umurumda değil. Savaşacak mıyız onu söyle. İyi denemeydi. Neredeyse bana dokunuyordun. Eh, dünyayı kurtarmak yine bana kaldı galiba. Kendileri kaşındılar. Sana kin beslemiyorum Şurimalı. Ama kendimi tutmamı da bekleme. Akşama ziyafet var. <laughs> Yiğitlik ölmemiş. Yoğun bir günün ardından lambamın ışığında oturup yaralarımı saymak gibisi yok. Daha önce de kayboldum. Ama yolumu hep buldum. Timsah gözyaşları gerçekmiş meğer. Tarihi okumama gerek yok Nasus. Onu ben yazıyorum. Çok gezdim ama boş gezmedim. Tüm gücüm bu mu? Yeni bir hamlem varsa üstümde deneyebilirsin bak. Gevşe biraz Fiora. Gerginlik tekniğini bozuyor.
Bak şimdi bak. Gel gel. Hiçliğin imparatoriçesi, seni ölümle taçlandırdım. Savaşçılar, hükümdarlar, ilahlar. Hepsinin bir zayıf noktası var. Gözlerimi açmıyorum bile. Ah ah, büyüklere saygı kalmamış. Ha, hala bana silah satmaya mı çalışıyorsun? Sakın pes etme ha. Beni korkutamazsın Cho'Gath. Elime ağır mı geldi? Ben de haşlayacak yumurta arıyordum. <laughs> Bunu aklımda tutayım. Sonra tekrar gülerim. Şimdi bekliyoruz. Hazır mısın? Ee, hani bunu koruyan nerede? Gel bakalım. Hey Gragas! Çıkışta bir şeyler içmeye gidelim mi? Göster bakalım marifetini. Emeklilere indirim var mı? Şansımı yaver gitti, yoksa gerçekten yetenekli mi çözemedim. Ateşim uzun süredir yanıyor. Onca diyar gezdim ama hala onu taşımaya layık yeni birini bulamadım. Güzel ısınmaydı. Sırada kim var? İkatya! İşte memleketlerimizi de ilan ettik. Hadi başlayalım Garen. <laughs> Bakın arkadaşlar, benim işim arkanızı toplamak değil, ışığımla yolu göstermek. Yazık oldu. Biraz daha çalışıp tekrar gel. Azimlisin. Boşuna kaçma. Kılıca dönüştün, yine de beni alt edemedin Aatrox. <laughs> Bayılıyorum şunları yıkmaya. İkatyalı Zilean, sen geçmişi kurtar, geleceği bana bırak. Benim emektar gözünü mü aldı? Biraz bekle, alışırsın. İkatya'nın son ışığı umudunuzu harlasın. Eskisi kadar çabuk değilim demek. Bayılıyorum şöyle güzel dövüşlere. Artık hiçbir şeyin habercisisin. Bu noktaya gelebilmek için ne savaşlar kazandım. Devam etmek için gereken tek şey devam etmek. Kıpır kıpır. Gönderin gelsin. Normal taştan bir farkı yokmuş. Ah, anlaşılan bugün sadece lambamı taşımayacağım. Ee Kaysa, neler öğrendim bakalım? Hiçliğin habercisi, yalan haber yaymaktan utanmıyor musun? Ben varken burada takılamazsın baron. Sürpriz, geri geldim. Duymadılar galiba. Var mı bana yan bakan? Tamam, hadi biraz dinlensinler. Benim zamanımda öyle süslü püslü silahlar yoktu. Bulduğumuzu kullanırdık. Daha sert vurman lazım. Tüm gücünle gel. Ustalaşmadığım silah, mağlup etmediğim rakip yok. Seni buraya geldiğine pişman edeceğim, hiçlik yaratığı.
Kısa bir mola, lambamı bilemeye gidiyorum. Şimdi bir haşlanmış yumurta iyi giderdi. Ben çok savaş görmedim. <laughs> Çok savaş bitirdim. Beni böyle yenemezsin. Tamam tamam, şimdi gerçekten başlıyorum. Pes etmek yok. Yoruldun galiba. Yat, dinlen biraz. Senin sonun hayra alamet değil. Ölümüne savaşacağız. Ya da sen teslim olana kadar. Şimdi sıra bende. Karnım aç ve ocakta yumurtam var. Hızlıca bitirip gidelim. Oh, bunun acısı asıl yarın çıkacak. Sıradaki, boşa nasihat dilenmeyin. Uzun yaşamın sırrı çok basit. Ölmeyeceksin. Bekleyin, sonsuz ışığı biraz harlayıp döneceğim. Kaşınıyorsan kaşırız. Biraz öğrenmeye çalış. En sevdiğim rakip tipi, geveze. O kadar gözüm var, yine de geldiğini göremedim. Adımı uzun süre önce ardımda bıraktım. Hak etmediğim bir namı taşıyamazdım. Fiora, düellomuza devam edelim mi? İddiaya var mısın? Altınlarımın baş düşmanı, yine karşılaştık. İkatya lamba direği bir, Nazuma entofoları sıfır. En iyisi olacaksan ne zaman dinleneceğini bileceksin. Ufukta hiçlik göremiyorsanız benim sayemde. Bu dayaktan ders çıkarmayı unutma. Oo, hiçliğin minik prensesi de teşrif etmiş. Bakalım güçlendin mi? O son minyonu öldürmeyecektin. Lambalı ihtiyar geliyor, yolu açın. Daha yeni başladım. Balıkçılık sabır işidir. Vaktimi harcama. İkatya düştü ama dünyanın geri kalanı hala ayakta. Hiçliğe geçit vermeyeceğim. Zaman su gibi geçiyor. Bilgin ve tecrübeli birinden lambayla sopa yemiş miydin hiç? Boş değil misin? <laughs> Zavallı Aatrox, savaş beni değiştirdi ama seni bitirmiş. Bir kişi daha yüzümü sorarsa lambayı ağzına yapıştıracağım. Tamam, tamam. Isınmadan savaşınca her yerim ağrıyor. Gururun etkisi ardında yatan güçtedir K'Sante. Bak göstereyim. Hiçliğe karşı tek başına durmaya devam edersen kaybolacaksın Kassadin.
Şimdi sen de tarih oldun Nasus. Öf Kyle, şu onurlu savaşma işini abartmadın mı? Eğlen biraz. Hiçbir silah, hiçbir ordu benim karşımda duramaz. Bak sen şu keratalara. Ha! Ha! Hı? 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 Ha! Ha ha! Hı? Ha! Hı? Hı?
İkat. Ya. Ah, ah. Hı, ah.